Herkese selamlar. Biliyorsunuz AYT'de ayırt edici sorulardan bir tanesi polinomlar konusundan çıkıyor. 2021 AYT'de çıkan polinom sorusunu çözmüştük, bakabilirsiniz. Güzel bir soruydu. Tam ayırt edici bir soru. 2022 AYT'deki soru da bu nitelikte bir soru. Tabii bu aynısını çözemiyoruz bu soruların. Ufak tefek sayılarında değişiklik yaptık. Bir bakalım soruya nasılmış. Gerçel katsayılı ve baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir px polinomu veriliyor. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere px eksi a polinomunun yalnızca bir kökü varken px eksi a eksi 16 polinomunun kökleri eksi b ve b olmaktadır. Pb eşittir 18 olduğuna göre a çarpı b kaçtır? Şimdi px polinomu ikinci dereceden baş katsayısı 1 olan bir polinomsa şu şekilde yazalım. Onu bir oluşturalım px polinomunu. Px baş katsayısı 1 ikinci dereceden bir polinom. X kare, 1'i yazmama gerek yok. Artı mx artı n şeklinde yazabilirim. Px eksi a polinomu da polinomunun yalnızca bir kökü varmış. Yani bu ifade px eksi a ifadesi tam kare şeklinde bir ifade veya bunu oluşturduğumuz zaman diskriminantının sıfır olduğunu tespit ederiz. Neden? Yalnızca bir kökü var çünkü. Yalnızca bir kökü varsa, yani eşit iki kökü varsa diskriminantı sıfırdır. PB 18 verilmiş. Bunu nerede kullanacağım? Şu a'yı bulmak için kullanabilir miyim? Px eksi a eksi 16 polinomunun kökleri eksi b ve b. Kök demek ne demek? Kökü ifadede yerine yazınca o ifadeyi sıfır yapan değerler demek kök. Dolayısıyla x yerine b veya eksi b yazdığımda bu ifade sıfıra eşit olacak. Yazalım x yerine b. Pb eksi a eksi 16 sıfır olacak. Pb değerini vermiş soruda. 18. 18 eksi a eksi 16 eşittir 0. Buradan a'yı ne buluruz? 2. A2. Hatta şurada yerine yazarsak px eksi 18 ifadesi karşıma gelir. Şimdi bu ne işime yarayacak benim? Px eksi a eksi 16 polinomunun kökleri eksi b ve b ya. Ben bu ifadeyi yazarsam kökler toplamı ve kökler çarpımından bu b'ye ulaşabilirim. Aynı zamanda şuradaki diskriminanttan da faydalanacağım. Yazalım şu ifadeyi: px eksi 18. Px eksi 18. Px neydi? X kare artı mx artı n eksi 18. Kökler toplamı nedir? Kökleri eksi b ve b. Topla 0. Kökler toplamı eksi b bölü a değil miydi? Buradaki b yerine ne gelmiş? M. M bölü 1'den m kökler toplamı. Demek ki m burada 0.
Buradan n'yi de bulursam b'leri bulabilirim. Bu m eşittir 0 ifadesi ne işime yarayacak? Şu üstteki ifadeyi sileyim. A'yı ne bulmuştuk? A2. O cepte. Şuraya yazayım. Şu aradaki ifadeyi sileyim. Şunun px eksi a ifadesinin diskriminantını 0'a eşitleyelim. Px eksi a, yani px neydi? X kare artı mx artı n eksi a. A neydi? 2. Bunun sadece bir kökü varsa diskriminantı 0 demiştik. Diskriminant b kare eksi 4ac, m kare eksi 4 çarpı n eksi 2 eşittir 0 olmalı. M'yi 0 buldum. Bu ifadenin 0 olabilmesi için n'nin ne olması lazım? N'nin 2 olması lazım. N'yi de buldum. N yerine 2 yazarsam burada bu ifade ne haline gelir? X kare artı mx, mx'i yazmama gerek yok. Aslında m 0. N'yi 2 bulduk. 2 eksi 18 eksi 16. Kökler çarpımı neydi? C bölü A. Buradaki kökler çarpımı. Bunun kökleri neydi? Eksi B ile B. Eksi B ile B'yi çarparsam eksi B kare. Eksi B kare C bölü A'dan eksi 16'ya eşit. Eksi B kare eksi 16 ise B kare 16. B 4 veya eksi 4. Hangisini alacağım? Soruda ne verilmiş A ve B hakkında? A ve B pozitif gerçel sayılar. Dolayısıyla B eksi 4'ü alamayız. B'yi ne buldum? 4. Artık işin süslemesi. A çarpı B kaçtır diyor. A'yı 2 buldum. B'yi 4. A çarpı B 2 kere 4 8 olarak bu sorunun cevabını Dumlupınar olarak bulmuş oluruz. Evet, güzel, ayırt edici, nitelikli bir soru. Zaman zaman bu şekilde üniversitede çıkmış soruları sizinle paylaşmaya çalışacağız. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.